Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu eşleşmelerinde Klaksvik ile Molde karşı karşıya geliyor. Eşleşmenin ilk ayağında ev sahibi Klaksvik, deplasman ekibi Molde'yi ağırlıyor. Ev sahibi Häcken'i eleyerek büyük bir sürpriz yaptı ve bu tura kadar çıktı. Deplasman ekibi Molde ise bu turun çok net favorisi ve bence ilk maçtan turu bitirecek. Faroe Adaları ekibi Klaksvik'in işi kolay değil. Molde galibiyete uzanır, Vams, tahmin MS2 oran 1.45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.